Herkese merhaba. Ben Yogada Yoga'dan Zeynep Şensoy. Yüz yogasının popüler olması ile birlikte çok sık sorulan sorulardan bir tanesini cevaplayalım. Botoksumuz ya da dolgumuz varsa yüz yogası yapabilir miyiz? Örnek vererek başlayalım. Diyelim ki alın bölgesinde ya da gözünüzün etrafında botoksunuz var. Eğer botoksu bu kısma yaptırdıysak alt tarafta dudak etrafı, çene etrafı, gıdı, boyun etrafında yüz yogasını, yüz masajını çok gönül rahatlığıyla yapabiliriz. Hiçbir sıkıntımız yok. Ama yukarıda botoks olan bölgede eğer yüz yogası pozlarını veya derin bir şekilde yüz masajını yaparsak botoksun süresini kısaltabiliriz. Kesin bir bilgi değil ama o botoksun süresi kısalabilir. Onunla birlikte diyelim ki bugün botoks yaptırdınız yüzünüzün herhangi bir bölgesine. O zaman şunu yapıyoruz. Yüzümüze bir yirmi gün boyunca hiç dokunmuyoruz. Yani ne yüz yogası pozları, ne yüz masajı kesinlikle dokunmuyoruz. Ama yirmi gün sonra botoksuz bölgeye masajı yapabiliriz. Yüz yogası pozlarını yapabiliriz. Bunda sıkıntı yok. İkincisi dolgu. Dolgu varsa ben hep şunu söylüyorum. Ya dolguyu tercih edeceğiz ya yüz yogasını ve yüz masajını tercih edeceğiz. Çünkü içeriden kasları ve içeriden e, kemikleri dışarıdan masajla birlikte kasları ve kemikleri çok kuvvetli bir şekilde dokunduğumuz için dolgunun hem zamanı kısalabilir, botoksun e, zamanı kısaldığı gibi, hem de eritebiliriz ve yerini bile değiştirebiliriz. Çünkü kuvvetli bir şekilde dokunuyoruz. O yüzden dolgu konusunda ikisinden birisini diyorum. Botoks konusunda da eğer bir bölgede varsa o bölgeyi çalıştırmayıp diğer bölgelere odaklanıp yüz yogamızı, yüz masajımızı güzel bir şekilde yapalım diyorum. Ama hiçbirini yaptırmayıp tamamen yüz yogasıyla ve masajla devam ettirmek belki de en güzeli.